Ya çek Kalabalık. <laughs> <laughs> <Polis> geliyor. Harada <laughs> bir istiyorsak, yetiştirmek istiyorsak da ya tarih bu konularla Zaten bu dönem geçti, biz de geçtik. Yeni nesilleri kaybediyoruz. <laughs> <laughs> Ne? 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 Şu anda burada fuzul bir kalabalık var. Normalde kalabalık olmasın diye insanlara tehlikede bulunuyor ama bakın biz tapularımızı da zaten alıyoruz. Tapularımız burada. Bu tapuya bu izni alıyoruz. Şu kalabalığın hepsi bence gereksiz. Çünkü tapularımız var zaten. Bu tapuya izin alıyoruz. Yani şu tapuya izin alıyoruz. Dolayısıyla kalabalık yaratılmasın. Yazık bu kadar insanlara. Şu anda biz burada virüs alıyor muyuz? Bir şeye karşı geliyor muyuz? Belli değil. O yüzden lütfen bu konularda biraz daha duyarlı olunsun istiyoruz. Bu insanlar bakın şu kalabalığa bakın. Şu kalabalığa bakın. Evet. Yazık yani. Zaten tapularımızla gidiyoruz. Hepsi bu. Teşekkür ediyorum. Şimdi dün tarla fotokopimizi göstererek tarlamıza gidip fidelerimizi ektik dün evvelki gün. Bugün gidip bir can suyu vereceğiz. Bunun için izin almaya geldik. Yani bu nedir anlamadık. Bu kalabalığa bakın. Bugün bu kadar insanla muhatap olmak zorunda kaldım. Yani insanlar burada. Şimdi bu kadar insan arasına gireceğim. Orada sıraya gireceğim. Orada sıraya gireceğim. <laughs>